Bugün Türk futbol tarihine damga vuran, bitti denilen transferleri bitiren, son dakika golü gibi atılmış en büyük on transfer çalımını inceliyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu listede bolca hayal kırıklığı, bolca sevinç ve bolca bu nasıl oldu dedirten hikaye var. Listenin bir numarası sizi çok şaşırtabilir. Ya da belki de hiç şaşırtmaz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız on numaradan geriye sayım başlasın. Listemize yakın tarihten bir çalımla başlıyoruz. Sivasspor'da harikalar yaratan Mert Hakan Yandaş. Galatasaray ile her konuda anlaştığı, hatta şampiyonluk kutlamalarına bile davet edildiği konuşuluyordu. Herkes Mert Hakan Aslan oldu derken bir anda devreye Fenerbahçe girdi. Emre Belözoğlu faktörüyle ibre tamamen tersine döndü ve Mert Hakan son anda rotasını Kadıköy'e kırdı. Geldik dokuz numaraya. Trabzonspor Tolgay Arslan ile her konuda anlaşmış, oyuncu sağlık kontrolleri için şehre bile gelmişti. Dönemin Trabzonspor Başkanı transferi bitirdik diye açıklamıştı. Ancak o meşhur son telefon Beşiktaş'tan geldi. Tolgay Trabzon'dan İstanbul'a uçtu ve kendini bir anda Beşiktaşlı yapan imzayı attı. Bordo Mavili taraftarlar için tam bir şoktu. sekiz numarada Selçuk İnan var. Trabzonspor'da sözleşmesi biten Selçuk İnan ligin en gözde yerli oyuncusuydu. Trabzonspor yönetimi oyuncusunu ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırmamak için Fenerbahçe ile anlaştığını bile duyurdu. Ancak Selçuk'un tercihi netti. O Fatih Terim'in yeni projesine evet dedi ve Galatasaray'a imza atarak kulübün efsaneleri arasına girdi. Fenerbahçe'nin anlaştık dediği oyuncu Galatasaray'da şampiyonlukların mimarı oldu. Ya yedi numara bir Fenerbahçe Galatasaray klasiği daha. Eskişehirspor'un genç yıldızı Alper Potuk için iki dev kıyasıya bir yarıştaydı. Galatasaray transferi bitirmeye çok yakındı. Ancak Fenerbahçe son gün atağıyla hem oyuncunun hem de kulübün aklını çeldi. Tıpkı Mehmet Topuz olayında olduğu gibi Galatasaray'ın elinden kapılan bir diğer Anadolu yıldızı oldu Alper. Ve altı numara belki de son yılların en unutulmaz çalımı. Gedson Fernandes Galatasaray'da kiralık oynamış, taraftarın sevgilisi olmuştu. Herkes sezon sonunda bonservisinin alınacağına emindi. Ancak Galatasaray Benfica ile bir türlü anlaşamadı. Devreye giren Beşiktaş, ezeli rakibinin on numarası olacak oyuncuyu bir sonraki sezon için gizlice bitirdi ve transferi açıkladığında yer yerinden oynadı. beşinci sırayı iki bin yirmi üç yazına damga vuran iki yıldıza ayırıyoruz. Fenerbahçe taraftarları Wilfried Zaha'yı günlerce havaalanında bekledi, uçak rotalarını takip etti. Oyuncu Fenerbahçe'ye geliyor denirken bir gece yarısı operasyonuyla Galatasaray formasıyla poz verdi. Fenerbahçe ise bu çalımın acısını Beşiktaş'ın imza attırıyoruz dediği Dusan Tadic'i Beşiktaşlı yöneticilerle aynı oteldeyken kaçırarak çıkardı.
Bir yaz iki dev çalımıyla unutulmazlar arasına girdi. Sırada meşhur kahve polemiği var. dört numara Başakşehir'in yıldızı İrfan Can için Galatasaray ve Fenerbahçe aylarca süren bir savaşa girişti. Galatasaray Başkanı transferin bittiğini ima eden açıklamalar yaptı. Ancak Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bizzat devreye girerek ve Galatasaray'ın teklifinin sürekli üstüne çıkarak transferi bitirdi. Fenerbahçe'nin transferi sponsorumuzla kahvenizi içmeye bekleriz paylaşımıyla duyurması bu çalımı daha da ikonik hale getirdi. Listemizde ilk üçe geldik. Biraz daha eskiye iki bin bir yılına gidelim. Samsunspor'da gol kralı olan İlhan Mansız Galatasaray ile her konuda anlaşmıştı. Hatta menajeri Galatasaraylı yöneticilerle yemekteydi. O esnada Beşiktaş yönetimi İlhan Mansız'ı adeta kaçırarak bir eve götürdü ve sabaha karşı siyah beyazlı formayı giydirdi. Ertesi gün gazeteler İlhan'ın Galatasaray'a değil Beşiktaş'a imza attığını yazıyordu. Geldik iki numaraya. Şeytan lakaplı efsane Rıdvan Dilmen'in transferi de tam bir film konusudur. Sarıgöl'den Muğlaspor'a, oradan Boluspor'a. Rıdvan Galatasaray ile ön protokol imzalamıştı. Sarı kırmızılı formayla pozları bile vardı. Galatasaray'a verdiği sözü çiğnemek pahasına dönemin Fenerbahçe başkanının da devreye girmesiyle son anda Çengelköy'deki bir köşkte imza atarak Fenerbahçeli oldu. Ve geldik bir numaraya. Türk futbol tarihinde transfer çalımı denince akla gelen ilk isim Kayserispor'un kaptanı için Beşiktaş aylarca uğraştı, kulübüyle anlaştı, para bile gönderdi. Mehmet Topuz Kayseri'de Beşiktaş forması giyerek poz verdi. Herkes transfer bitti derken devreye bir efsane girdi. Meşhur siyah aracıyla Başkan Aziz Yıldırım transfere noktayı koydu. Fenerbahçe ezeli rakibinin formayı giydirdiği oyuncuyu alarak belki de tarihin en unutulmaz transfer çalımına imza attı. Evet futbol severler, Türk futbolunun en unutulmaz on transfer çalımı listemizin sonuna geldik. Sizce listede olması gereken başka hangi transferler vardı? Unuttuğumuz, bu nasıl olmaz dediğiniz bir hikaye var mı? Kendi listenizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbolla kalın, hoşça kalın.